Merhabalar, ben Mehmet Ali Kaya. Bugün Gaziantep'in Nurdağ ilçesine bağlı Sakçagözü mevkiindeki uçuş alanındayız. Uçuş alanımız yaklaşık 310 metre yükseklikte. Bugün yapılan pisti görüyoruz. Fatma Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Türkiye ortalamasının 3 katı bir pist yaptı bize. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. 70 ilden sporcularımız gelecek ve güzel bir gökyüzü şöleni oluşturacağız.
Evet arkadaşlar, Yamaç Paraşütü Festivali'nin ilkini düzenliyoruz. Yarın ve öbür günde devam edecek 3 gün boyunca. Herkesi yarın izlemeye ve uçmaya davet ediyoruz.